Caillou, ne kadar büyüdün oğlum.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me.
Caillou'nun deveyle gezintisi.
Bir akşam Caillou'ların evindeki olaylar biraz tabii hayatla ilgiliydi. Çünkü Caillou ile Rosie hayvanat bahçesinde görecekleri hayvanlarla ilgili çok heyecanlanıyordu.
Aa, kaplanları görmek istiyorum.
Ve papağanları.
<laughs> Heyecanlı olduğunuzu biliyorum çocuklar ama hafta sonu gideceğiz.
Hey, bakın. Hayvanat bahçesinde deve gezintisi varmış.
Gerçekten mi?
Devenin hörgücünde oturmak eğlenceli olur herhalde, değil mi?
Evet, deve.
Deveye binmek eğlenceli gibi geliyordu. Ama bir deve resmi gördükten sonra Caillou bu kadar emin olamadı. Ertesi gün okulda Caillou, Leo'ya develerle ilgili ne düşündüğünü sordu.
Develeri sever misin Leo?
Aa, acayipler. Sırtlarında kocaman kamburları var.
Ve koskocaman gözleri. Ayrıca da çok komik boyunları.
İnsanlardan ürkerler ve tükürürler.
Gerçekten mi? Aa.
İşte hayvanat bahçesindeyiz. İlk önce ne yapalım çocuklar? Deveye binelim mi?
Hayır. Aa, ben önce maymunları görmek istiyorum. Lütfen.
Maymun, maymun.
<laughs> Tamam küçük maymunlar, hadi gelin.
Bak Rosie, ben maymunum.
Maymunu çok fazla izledik. Galiba Rosie artık gitmek istiyor Caillou.
Neden deveye binmeye gitmiyoruz?
Evet, deveye binelim.
Caillou deveyle gezmek istemiyor ama annesiyle babasına bunu nasıl söyleyeceğini bilmiyordu.
Rosie papağanları sever. Önce kuşları görmeye gidelim. Değil mi Rosie?
Papağan.
<laughs> Tamam, hadi gelin.
Rosie papağanları izlemeyi seviyordu ama az sonra ondan da sıkıldı.
Gidelim mi?
Ama sen papağanları seviyorsun Rosie. Hadi kalıp biraz daha izleyelim. Wow, wow. Bak ben papağanım. Sen de papağan ol.
Hayır. Hoşça kal papağan.
Bakın çocuklar, develere şurada biniliyor.
Ama bakın, susamurları şurada. Susamurlarını seviyoruz değil mi Rosie? Gidelim mi? Lütfen.
Tamam, susamurlarını görmeye gidelim, sonra da deveye bineriz.
Caillou susamurlarını izlemekten çok zevk alıyormuş gibi yapıyordu. Ama o bile biraz sıkılmıştı.
Gidelim anne. Şimdi.
Evet Rosie, artık gitme zamanı. Hadi gel Caillou, develere bakmaya gidelim.
Ama ben geri dönüp maymunları görmek istiyorum. Gidelim lütfen.
Caillou, seni rahatsız eden bir şey varsa bize söyleyebilirsin.
Deveye binmek istemiyorum. Onlar ürküyor ve ve tükürüyorlar.
Tükürmek mi? Ben hep develerin güzel olduğunu duydum ama istemiyorsan binmek zorunda değilsin tabii.
Sen bilirsin canım. Ama belki karar vermeden gelip görmen iyi olur.
Caillou biraz düşündü. Kabul etmesi gerekirdi. Çünkü o da develeri biraz merak ediyordu.
Tamam.
Merhaba deve.
Merhaba, deveye binme sırası sizde mi?
Biz henüz hazır değiliz. Caillou sadece izlemek istiyor.
Peki tamam. Caillou, bu Rudy. İnsanlarla tanışmayı sever. Merhaba demek ister misin?
Tükürüyor mu?
Tükürmek? Hayır, genelde yapmaz. Sıcakkanlıdır ve çok zeki bir hayvandır. Rudy'nin ayaklarına bak.
<laughs> Sadece iki parmağı var.
Doğru. Çölde yürümeleri için develere böyle ayak tırnakları verilmiş. Parmaklar yayılarak kumlara batmalarını önlerler. Develer yürürken vücutlarının bir tarafında iki bacaklarıyla adım atarlar. Sonra da diğer taraftan atarlar. Böyle yürüyen çok hayvan yoktur.
Develer Caillou'ya gittikçe daha ilginç geliyordu.
Develerle ilgili başka ne biliyorsunuz?
Evet, develerden başka böyle kamburu olan hayvan olmadığını biliyor muydun? Çoğu insan develerin hörgüçlerinde su biriktirdiklerini sanır ama aslında yağ biriktirirler. O kadar yağları olunca çok uzun süre yemeden gidebilirler. Neredeyse iki hafta.
İki hafta mı? Ne kadar uzun bir süreymiş o. <laughs> İyi ki deve değilmişim.
Rudy'ye dokunmak ister misin?
Ben isterim. <laughs> Deve.
Merhaba Rudy.
Rudy üzerine tükürmediği için Caillou memnun oldu. Aslında Rudy onu hemen hiç umursamıyordu.
Rudy'yi beslememe yardım eder misin?
Um,
Hadi Caillou, birlikte besleyelim.
Rudy çok nazikti. Caillou çok etkilendi.
Şimdi kim deveye binmek istiyor?
ben, lütfen.
Merhaba deve.
Tamam.
Ah.
Hadi gidiyoruz.
Oh, vay, başardım. Deveye bindim. Bak anne, bak baba.
Aferin sana Caillou. Sıra bizde Rosie.
Deveye binmek çok eğlenceli. Rudy'yi çok sevdim. Yine gelebilir miyiz?
Tabii, neden olmasın canım?
Ve Rudy yürürken bir taraftaki iki bacağını, sonra diğer taraftakileri hareket ettiriyor. Ve gerçekten çok eğlenceli.
Vay! Ben de hayvanat bahçesine gidip deveye bineceğim.
Caillou sadece deve korkusunu atlatmakla kalmamış, diğerlerini de aynını yapmaya teşvik etmişti.
Benim için çok büyük değil.
Okuldan sonra Caillou eve gitmek için hala giyiniyordu.
Sımsıkı giyindiğinize emin olalım. İşte nihayet. Artık hazırız. Bayan Martin'e el sallayın.
Hoşçakalın Bayan Martin.
Hoşçakalın.
Güle güle.
<laughs> Bu taraftan Rosie.
Bye. Rosie gitsin baba. Rosie gitsin.
Caillou büyük tepenin çok heyecanlı göründüğünü düşündü.
Kızakla kayabilir miyiz baba? Lütfen.
Bugün olmaz. Ama yarın cumartesi. O zaman geliriz.
Hey!
Evet. Ay, au.
<laughs> Hadi gel Rosie.
Yarın o büyük tepeden kızakla ineceğim.
Hmm, orası epey dik. Bakalım yarın da böyle düşünecek misin?
Ama Caillou gözlerini o yüksek tepeden ayıramıyordu. Kendinden o kadar emindi ki.
Anne, biliyor musun? Babam yarın bizi kızağa bindirecek ve ve ben o en büyük tepeden kayacağım.
Gerçekten de çok heyecanlı. Ama sence o büyük tepe biraz fazla büyük değil mi?
Benim için çok büyük değil.
Dediğim gibi Caillou, yarını bekle. Göreceğiz.
Baba, uyan. Parka gitme zamanı.
Hmm.
Sımsıkı giyindik. Rosie'ye yardım ettim. Onun bir botunu bulamadık. Ben de eski botlarımdan birini verdim.
Eski bot.
Anneleri uyanmasın diye tıpkı Caillou ile Rosie gibi babaları da fısıldıyordu.
Aferin sana Caillou. Ama galiba Rosie'nin botunu nerede bulacağımı biliyorum. Hadi gitmeden kahvaltımızı edelim.
Hadi baba, çabuk.
Kar.
Hayır Rosie, burada değil. Büyük tepeye gitmeliyiz.
Atlayın bakalım.
Daha hızlı baba, daha hızlı. Hadi, hadi.
<laughs>
Yaşasın.
Babaya tutun Rosie. Bu büyük tepe. Hele senin için çok büyük. Ama benim için değil. Ha?
Tepe Caillou'nun düşündüğünden biraz daha büyüktü.
Caillou gitsin.
Tepe Caillou için çok büyüktü. Ne yapacağını bilemiyordu.
Biliyor musun Caillou, kendi başına oynamak iyidir. Ama bazen bir arkadaşla oynamak daha eğlencelidir. Bu büyük tepede tek başına oynamaktansa küçük tepede Rosie ile oynamak daha eğlenceli olabilir. Ne dersin?
Caillou oyna.
Evet, Rosie ile oynamak eğlenceli olabilir. Seninle küçük tepeye gelmemi ister misin Rosie? Sen onda otur.
Evet. Hadi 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 hadi.
Merhaba Caillou. Biliyor musun? Ben büyük tepeye gidiyorum. O çok büyük Andre. Benim için çok büyük değil. Baba, gidip Andre'nin aşağı inişini izleyebilir miyim? Lütfen.
Tamam ama dikkatli olun.
Evet. Gel Caillou, çabuk. Şu büyük tepeden. Aa,
Tepe, Andre'nin de düşündüğünden çok daha büyüktü.
gerçekten büyükmüş Caillou.
Senin için de büyük mü?
Hayır, asla. Sadece biraz büyük.
Tepe gerçekten Andre için çok büyüktü. Ama bunu Caillou'ya söylemek istemiyordu.
Aferin Rosie. <laughs>
Bazen bir arkadaşla oynamak daha eğlencelidir.
Ha?
Büyük tepede tek başına oynamaktansa küçük tepede Rosie ve benimle oynayabilirsin.
Evet. Hep beraber oynayabiliriz. Daha eğlenceli olur.
Evet.
Gel Caillou. Gidelim.
Harika. <laughs> Merhaba baba.
Andre büyük tepeden inecek sanıyordum.
Galiba büyük tepeden korktu biraz.
Hmm, bir şeyden korkmak gerçekten normal bir şey. Ama bazen korktuğunu söylemek pek kolay olmaz.
Caillou babasının ne dediğini anladı. Çünkü o da Andre gibi büyük tepeye gitmekten korktuğunu söylemek istememişti.
Andre, Rosie ve benimle oynamasının daha eğlenceli olacağını söyledim. O zaman korktuğunu söylemesine gerek kalmadı.
Arkadaşın için yaptığın çok güzel Caillou.
Belki gelecek yıl Andre ile birlikte Büyük Tepe'ye gideriz.
Gel Caillou.
Hadi it baba.
Hadi hadi hadi.
Caillou bir şeyden korkmanın normal bir şey olduğunu öğrendi. Büyük tepeden nasılsa kayacak. Bir gün.
Caillou'nun uçan dairesi.
Caillou ile Leo uzay maceraları oynuyordu.
Etrafta uzaylı robot gördün mü baba?
Uzaylı robot mu? Hmm, bir düşüneyim.
Ben şimdi uzay macerasındayım. Ama Leo uzaylı robot.
<laughs> Şimdi anladım. Pekala, son gördüğümde uzaylı robot mutfakta Rosie ile limonata içiyordu.
Limonata mı? Bana da ayırın.
Ya.
Bu limonata değil Caillou. Bu bir roket yakıtı. Uzaylı robotlar sadece bundan içer.
Birden Caillou tuhaf bir şey gördü.
İnanamıyorum. Galiba bir uçan daire gördüm.
Uçan daire.
Uçan daire olduğuna emin misin?
Em, yuvarlak, düz, gümüş ve parlaktı. İşte aynen böyleydi. Biraz küçüktü ama bence o uçan bir daireydi.
Uçan daire.
Caillou tatlım, yemeğin soğuyor.
Affedersin anne ama geri gelirse uçan daireyi kaçırmak istemiyorum.
Biliyorsun, gördüğün şey bambaşka bir şey olabilir.
Ama başka ne yuvarlak, düz, gümüş ve parlak ve uçuyor olabilir?
Uçan daire.
Vay.
Vay.
Uzaylılar neye benziyordu Caillou?
Uzaylı görmedim. Sadece uçan daireydi.
Ama biz onları çizgi romanlardaki gibi yeşil ve üç gözlü sanıyoruz.
Vay!
Gerçekten çok heyecanlı Caillou. Ama biliyor musun? Bazen gördüğümüz şeyler olduğunu sandığımız şeyler çıkmayabilir.
Ama başka ne yuvarlak, düz, gümüş ve parlak ve uçuyor olabilir ki?
Bilmiyorum. Gizemli bir şey olduğu kesin.
Buldum. Onu bulup anlat ve göster için getireceğim. O zaman herkes görür.
Evet. Hey, yaşasın.
İşte bu tam bir macera Caillou. Ama umarım uçan bir daire bulmazsan hayal kırıklığına uğramazsın.
Merak etmeyin, bulacağım. Bekleyin.
Caillou küçük uçan daireyi yakalayabileceğini düşünüyordu.
Uçan daire geri geldiği anda dışarı koşup babamın aile yakalayacağız. Tamam mı Rosie?
Uçan daire.
Evet. Oh, Gilbert, dürbünümün önünü kapatıyorsun. Uçan daireyi göremeyeceğim.
Uçan daire.
Evet, uçan daire.
Uçan daire, uçan daire.
Aa!
Caillou bir uçan daireyi yakalamanın düşündüğünden zor olduğunu anlıyordu. Yeni bir plan gerekiyordu.
Pekala, uçan dairen geri gelirse fotoğrafını çekmeyi deneyip sınıfa gösterebilirsin tatlım.
Teşekkürler anne.
Ama geri gelmezse hiç önemli değil çünkü herkes elinden geleni yaptığını bilecek.
Geri gelecek, biliyorum. O zaman herkese göstereceğim. Teşekkürler anne.
Uçan daire, uçan daire, uçan daire, uçan daire, uçan daire, uçan daire.
Uçan daireler pembe değildir Rosie. Bizim gördüğümüz gibi gümüş rengidir.
<laughs> Bak, Rosie. <laughs> Baba, anne, Gilbert.
Ve uçan daire yok.
Sen elinden geleni yaptın. Önemli olan da bu zaten. Ve ailenin çok komik fotoğraflarını çektin canım. Özellikle de Gilbert'ın. Buna uygun çerçeven var. Odana koyabilirsin.
Uçan daire, uçan daire.
Ne?
Caillou hayal kırıklığına uğradı. Sonuçta bu bir uçan daire değilmiş. Sadece geri dönüşüm kutusundan uçan bir pasta tabağıymış.
Uçan daire.
Uçan daire değilmiş Rosie. O bir uçan daire değil.
Teşekkür ederim Rosie. Şu birkaç gündür inanılmaz rüzgar var. Sen neden üzgünsün Caillou?
Aa, okuldaki herkese bir uçan daire bulacağımı söyledim. Şimdi onlara sadece pasta tabağıymış diyeceğim.
Ha, şimdi anladım. Bak Caillou, yapmadığın bir şey için hayal kırıklığına uğramak yerine yaptığın bir şeyle gurur duyabilirsin. Söylemek istediğim, bir uçan daire olduğunu ispatlayamadın ama gerçekten o olduğunu ispatlayarak bu sırrı çözdün. Pasta tabağı.
Evet, onu yaptım. Pasta tabağını alıp okula götürebilir miyim?
Uçan daire.
<laughs> Ay, bu uçan daireye benziyor. Evet, ama sadece eski bir pasta tabağı ve bunu ispatladım. Evet.
Aferin Caillou. Biliyor musun? Bir sanat projesi için harika bir fikir verdin.
<laughs> Hey bakın, Leo bir uzaylı.
Ben uzaylı bir robot. Ben susadım. Roket yakıtı içeceği almalıyım.
Caillou bir uçan daire bulamadı. Ama arkadaşlarıyla bir tane yaparak çok eğlendi.